Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GETİNG OVER İT oyununa bir şans daha, bir hak daha tanımaya karar verdim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GETİNG OVER İT oynuyoruz. Ee, kaldığım yerden devam edeceğim. Onu en son buraya gelmişiz lan. Bu oyuna bir hak daha tanımanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Ee, yorumlarda yazmışsınız. Ya bana Instagram'dan yazmışsınız. Abi ne olur çek falan yazmışsınız. Ben de hemen çekiyorum. Arkadaşlar dedim aslında bak çekmeyecektim. Final yaptık biliyorum. Biraz şey ağlamalık falan oluyor ama yapacak bir şey yok, siz istediniz. Ee, ben de siz istediniz diye yapacağım. Ya bu sefer bayağı oynamaya çalışacağım ya. Vallahi inşallah bir rekor ee, kırabilsek. Bir de yazmışsınız. Oyna şey yap. Bağırmamaya şey yap. Yani challenge gibi bir şey yap dedi bir arkadaşımız. Deneyeceğim ama imkansız diye düşünüyorum. Şimdi şuraya bir çıkabilirsek. İşte bak. Abi. Evet. Şu ananı lan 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 lan. Ya bu oyuna niye bir hak daha tanıdım? Tanıyalım arkadaşlar, ne olacak ya. Bu arada arkadaşlar yarın Resident Evil yedi geliyor zaten, bilgilendirme videosu attım. Onu da izleyin ananı. Ah vallahi çok güzel yere gittim. Uf, dur bir dakika. Uf, arkadaşlar heyecanlandım ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abi düşme bak, adam gibisin sen. Sen düşersen ben de sana düşerim ha, aferin. Lan lan lan. Ananı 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 ananı. Yapacak bir şey yok, düşeriz arkadaşlar yani bu. Bunu düşe düşe bitireceğiz. Sen bir daha çıkma mesela. Ee, anam neyse. Ayaksi. Ananı satayım. De. Bak çıktım. Bismillah, kendini var ya uzaya fırlat. Fırlat! Uzay dediğimizde bu herhalde. Dur ana. Oo, mükemmel. Ana mükemmel değil. Lan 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 lan! Ağzına sıçayım.
Do not stand at my grave and cry. I am not there. I did not die. Mary Fry.
Senin ben ebenin anası. Neyse ben oralara çabuk gelirim. Gelir. Mousepad'i
To live is to suffer.
Mousepad'i fırlattım şu an arkadaşlar, haberiniz olsun.
To survive is to find some meaning in the suffering.
Mousepad çünkü küçük mousepad. Anladınız mı?
Friedrich Nietzsche.
Lan am Hadi amma topu. Bak üçüncüye kadar geldik, yavaş dur bak. Yavaş da. Sen gerizekalı değilsin. Duyduğum kadar mal da değilsin. Tabi adam niye kazanla dağıtırma? Bu oyunu yapanın buradan ele geçirmek istiyorum bu oyunu yapanı ya. Ah vallahi geldik gene rekorumu. Onu oradan sal. Kendini at. Tamam oradan düşmeyiz artık da. Hayır yavaş. Heh tamam. Geri rekoruma geldim lan. Sanki eskisi kadar şey kötü oynamıyorum ha. Eskiden yarım saatin oraya oynuyorduk arkadaşlar, siz de biliyorsunuz. Yapıştır. Yapıştırma, yapıştırma, yapıştırma. Yapıştırma. Oraya oturdun ya, buradan atlayamıyorum. Mouse'u seksen metre uzağa attım ha. Oh şimdi Anya mı Konya mı? Biz buraya nasıl çıkacağız? Ananı satayım ya. Abi düşme ya. At işte kendini. Amına. Lan salıverin. Abi bunu nasıl ayarlamışlar? Çıkamıyor ya. Harbi söylüyorum bak, bıktım ya. Lan bir. Dur. Şu. Mükemmel değil, çok kötü. Düşme oradan ananı laciverden. Aferin. Ananı s-
Life is a mosaic of pleasure and pain.
Ya abi delireceğim.
Grief is an interval between two moments of joy.
Delireceğim.
Peace is the interlude between two wars.
Vallahi delireceğim.
You have no rose without a thorn.
Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlar yazmış webcam aç.
The diligent picker will avoid the pricks and gather the flower.
Zaten yüzünü gösteriyorsun.
Satya Sai Baba.
Açayım mı açmayayım mı yorumlarda belirt. Anam. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu oyuna bir şans daha verdi. Ha, ben en son ne diyordum arkadaşlardan bir tanesi, takipçilerimden bir tanesi webcam aç. Zaten yüzünü gösteriyorsun diyor. Ya siz de yorumlarda belirtin ya. İçim yanıyor, içim yanıyor, içim yan. Kazan.
Seni ben yapan... Şimdi yapana da küfür etmeyelim. Adamın da bir suçu yok. Zaten en başta ne yazıyor? Sinirlenirsen bırak yazıyor. Burada Türk'ü yok mu lan? Nasıl Türkçe'ye koyamazsınız lan? En son kaç var? En son bin dokuz yüz. Aman oldu. Niye Türk yok lan? Lan. Sen ne yapıyorsun? Ananın var ya, ananın anan anan anan. Lan oğlum bir çık lan. Bu kadar zor olmaması lazım be. Hadi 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 çık çık. Çık çık. Arkadaşlar bu arada göründüğü kadar kolay değil. Bayağı zor yani. Beya beya. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun normalde bak benim Steam'de var, tamam mı? Birazdan videonun sonunda göstereyim. Steam'de var. Sırf üşengeçlik yapıp crack indirdim. Ya ben de böyle bir şeyim. Yapacak bir şey. Bu arada arkadaşlar bir daha bu oyunu yazmayın. Oynamayacağım. Yani bu son. Final yaptık ama bak ben sizi kıramadım. Bir bölüm daha oynayacağım. Zaten bu bölümde GETİNG OVER İT yazacağım sadece. Yani sizi kırmayıp bir daha oynadım. Helal lan. Oğlum. Oğlum aferin lan bana. Uy. Aferin be. Şimdi bak şurası var, çok hoşuma gidiyor. Buradan oğlan hızı kesmediğinde bayağı çıkıyorsun. Vallahi çıktım ha. Allah'ım sana şükürler olsun. Abi şurası en zor ya. Vallahi var ya bak şurası. Burası harbi çok zor. Bak burası var ya bak. Şurası da ya. Burası da kolay. Şu üst. Lambalı bir yer var ya. Orası çok zor abi. Orası ne öyle ya. Bu insan yapacak abi ya. Bu profesör değil yani, anladınız mı? Şöyle atacağım kendimi lan. Hah vallahi çok güzel attım. Şimdi var ya buradan bir hareketimde uç. Düşme. Tamam çok güzel. Bir de yapıyormuşum. Yaparsam seksen bölüm daha gelir arkadaşlar. Düşme lan, düşme lan, düşme lan. Tamam, sal kendini, sal. Zorlama. Zorlama, zorlama, tamam, zorlama. Zorlama abi kendini ya, sen de insansın. Zorlama diyorum, aman okudum. Ve zorlama diyorum ya. Lan oğlum zorlama kendini. Aman okudum.
Tamam, çıktık geri. Aa, bura niye kayıyor? Bura çok hızlı olmamız lazım. Şuraya değdirme. Mükemmel. Sen mükemmelsin kel. Ananın nah yarrağım mükemmel. Siktir git amına koydum çocuğu. Bak sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum. Delirtiyorsunuz an. Lan bir sal. Bu oyunu bir daha ne zaman oynarım bilmiyorum. Bak bu oyunu var ya bak. Oruçta hatırlatın. Ramazan gelsin. Sahurda oynayacağım. Bak az daha düşüyoruz. Sahurda bir, bir iki saat bu oyunu harcayacağım. Tamam mı? Bir de yayın yapacağım. Sahurda gelin abi. Bitiririm ama sahurda yani. Şimdi oynayamıyoruz. Bir de akşamın olmuş yedisi. Bu video bir de editlenip yüklenecek. Bugün bir de üçüncü videom bu. İki tane short attım. Bir tane bunu atacağım. Düşme düşme düşme. Aferin. Oğlum mükemmel yer lan. Ah mükemmel yer. Mükemmel yerde biz malız. At lan kendini uzaya. Hayır hayır atma atma vazgeçtim. Şu dekorum abi gelebilirsin. Şuraya çık otur abi. Şuraya otur diyorum adam ne yapıyor ya? Hah. Aferin diyecektim. Sana yok aferin. Sen harbi aferin. Vallahi hak etti. Çık şuradan da. Aferin yok sana. Ah aferin. Aferin var tamam var. Şimdi gene düşeceğim ben bak. Vallahi gene tamam aferin sana. Oh dur bir rahatlayalım, nefes alalım arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Şimdi buradan düşersem oyunu bırakmam. Şaka yaptım, niye bırakayım? Lan lan lan! Okudum. Müptezeli ya. Vallahi müptezel bu oyun ya. At kendini. At kendini. At. Atsana amcamın oldu. Ananın. Amına koyayım. Allah delireceğim, az kaldı. Az kaldı delireceğim, burama kadar geldi. Bir de düşünsenize video kayıt almıyormuş anamı. Deliririm ha. Vallahi var ya. Çığlık atarım yani. Bak. At kendini dediğim anda atacaksın. Başka hareketler yapmayacaksın. Buna nasıl çıkıyordum ben? Ha şöyle milim milim çıkıyordum değil mi? Şimdi şuradan kendini oraya değil abi. Ay ananı senin var ya. Senin yapanın ben ta var ya. Senin yapanın ben ta var ya. Çık lan çık lan. Mouse'u kıracağım bak var ya. Ben karar verdim arkaya bir boks torbası alacağım. Hiç yer yapamadım da vuracağım.
Oh. Güzel mi kötü mü burası? Buradan biz değerlendirebilsek çok güzel. Değerlendiremezsek değerlendik gibi bir şey oldu. Ben bari biraz seyircilere şu yukarıyı göstereyim ya. Çık abi ya. Hadi bismillah. Lan ananın lan onu yapma lan.
Sorrow is my own yard, where the
Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun mu? on dakika güzel dakika. Şimdi ben size ne yapacaktım? Getting'i gösterecektim. Bak Getting burada crack var. İnternet kafe simülatörü de burada crack var. Ama abi bak ben Steam'e giriyorum. Kütüphaneye geliyorum. Ha benim burada bir sürü oyunum var. Göstereyim. Border var. Erzurum var. E T S iki var. G T A beş var. Bu arada bakın var göstereyim. Ondan sonra nerede o? İblis falan var. İnternet kafe simülatörü bak. bir iki var. Ondan sonra nereden ama Getting? Ve Outlast bir iki var. Getting'i bulabilirsem. Getting. Getting'i illa yazacağız mı? G değil. G. Get. Lan get get. Lan Getting Over It'ında yok mu? Ha var işte, bu değil mi? Ha bu arkadaşlar bakın. Ah var işte. Al yüklerim. Neyse ben niye bunu gösterdim abi ya, neyse. Arkadaşlar kanala abone olup videolara beğenmeyi unutmayın. Bak bu bugün burada bakın bunlar daha editlenip atılacak sizlere. Bunlar da atılmamış videolar yani. Bakın internet kafe simülatörü kaldı. God of War'ı sildim. God of War bir daha gelecek mi diye soranlar var. Sezon finali gibi bir şey yazdım. Gelecek merak etmeyin ama indirip bayağı bir kasmam lazım. Sırf niye sildim? Şunu var ya, şu Forza'yı bak. Forza var ya şu. Sırf onun için sildim. Onda bu arada crack değil. Göstereyim. Crack'i bıraktık arkadaşlar. Crack çok kötü olmaya başladı. Şuraya Forza yazı verelim ya. For. Aha bakın bu arada. Bayağı yapmışım lan baksana neredeyse. Neyse buralara geç, buralara girme. Ee, neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Bu oyuna bir şans daha verdim. Keşke vermeseydim. Bay bay. Yerim sizi.